Haber61 TV ekranlarından hepinize mutlu günler sevgili izleyenler. Yoğun gündemi Trabzon'u bir hayli meşgul eden yeraltı çalışmalarının su tesisat çalışmalarının yenilenmesi hasebiyle oldukça eleştirilen meclis gündemine kadar taşınan konuyu biz de yerinde incelemek istedik. Günün erken saatlerinde su kemeri olarak lanse edilmişti ama kazıldıktan sonra da bir su kuyusu olduğunu gördüğümüz alandayız Maraş Caddesi'nde ve TİSKİ Genel Müdürümüz Sayın Ali Tekataş bizlerle birlikte hem çalışmaları kendisinden son durumu öğreneceğiz. Sadece bu bölgede değil, Trabzon'un hemen her bölgesinde çalışmalar aralıksız sürdürülüyor. Tabii eleştiriler var, tabii ki yoğun şikayetler var. Önce bununla başlayacağız Sayın Müdürüm. Allah kolaylık versin diyelim.
Evet. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Hakikaten çok kapsamlı bir çalışma yürütülüyor. Uzun yıllar yapılmayan bir çalışma. Belki belirli bir yaşın altındaki hemşehrilerimizin hiç görmediği bir çalışma. Belki başka illerde de şahit olmadıkları bir çalışma. Bu anlamda biz tabii bir taraftan bu altyapı çalışmalarını sürdürürken bir taraftan da sizlerin aracılığıyla, ki çok teşekkür ediyoruz, vatandaşlarımıza bu çalışmalar hakkında bilgi verme fırsatını buluyoruz. Trabzon'un genelini kapsayan bir çalışma Ortahisar ilçemizin. Toplam 565 kilometre içme suyu, 120 kilometre kanalizasyon hattı ve 70 kilometre yağmur suyundan oluşan bir çalışma. Bunun yanında 400 kilometre civarında bir fiber altyapısı oluşturuyoruz, hizmet kanalları oluşturuyoruz. Bir taraftan işte gördüğünüz gibi aşağıdan bu tarafa doğru doğalgaz çalışması geliyor. Yer yer ihtiyaç olan yerlerde elektrik kurumu bizlere eşlik edecek ve topyekün bir daha bu yerlerin kazılmaması için belki önümüzdeki 50 yıl, belki 60 yıl, belki daha fazla bir sürede kazılmaması için bu altyapı çalışmasını büyük bir titizlikle yürütüyoruz. Tabii çok kapsamlı bir çalışma olduğu için, bunların hepsi bir arada yapıldığı için zaman zaman vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin yaşam standardını düşürecek durumlarda ortaya çıkıyor. İşte görüyorsunuz burada tamamını kazmak zorundayız. Çok geniş alanları kazmak zorundayız. Çünkü bunun bir çalışma prensibi var. Bu hendeklerin en altına yaklaşık 2 metre derinliğine, 1,5 metre derinliğine yerine göre, projeye göre derine indirmek zorundasınız. Onun üzerine yağmur suyunu, onun üzerine içme suyunu, onun bir tarafına işte doğalgazı, bir tarafına belki elektriği, bir tarafına fiberi ve bir tarafına da şu gördüğünüz binalara su vermek için 110'luk dediğimiz servis içme suyu hatlarını döşemek zorundayız.
Evet, sevgili Emrah'tan da rica edelim. O boruları da ekranlara getiriyor.
Evet, işte yağmur suyu hattını görüyoruz. Bunun altında kanalizasyon hattı var. Şurada içme suyu hattını görüyoruz. Bir taraftan da binalarımıza su vermek için geriden 110'luk hat gelecek. Şimdi şöyle bir karar vermek zorundaydık.
Ya bu Maraş Caddemizin tamamını bu çalışmalar yapıldıktan sonra kapatacaktık ya da esnaflarımızın serzenişini dikkate alarak onların da ekonomik faaliyetlerini devam ettirmesi açısından peyderpey kapatarak gelecektik ve yeniden arkadan işte doğalgazcılar şu anda biz kapattıktan sonra açıyorlar ya da böyle olacaktı. Biz buradaki esnaflarımızdan gelen yoğun talep üzerine bize ikinci bir iş olacaktı. Belki ikinci bir maliyet olacaktı ama onların taleplerini göze alarak, haklı bularak biz kapattık ve trafiği vere vere geliyoruz. Nispeten daha dar yerler açılarak şu anda aşağıya arkadaşlar çekim yapabilirler. Evet. Trafik işlemeye başladı. Ekonomik faaliyetler oradaki esnaflarımız işlerini yapmaya başladılar. Şöyle serzenişler duyuyoruz. İşte dediğim gibi bazı vatandaşlarımız diyor ki bu kadar zengin bir ülkemiz, niye kapatıp tekrar açıyorsunuz? Birkaç defa kapatıp açıyorsunuz. Ama bu işin ruhu bu. Bütün kanalları, boruları biz aynı kanala koyamayız. Çünkü birini yaparken diğerini kırarsınız. İşte bakın yağmur suyu kanalı daha farklı bir yerden geçiyor. Şurada hemen içme suyu hattımız daha farklı bir yerden geçiyor. Bunun amacı burayı yağmur suyu kanalında bir arıza olduğu zaman siz bu boruyu, içme suyu borusunu kırarak onu yapmak zorundasınız. Bunu işletme açısından değerlendirerek bu şekilde yapmak zorundayız. Tamamını açık bulunduramayız. Burada hayat devam ediyor. İnsanlar geliyor, geçiyor ve esnafların ekonomik faaliyeti de var. Dolayısıyla biz bir taraftan kapatarak yeniden gelen firmanın, işte doğalgaz firmasının şu anda açması suretiyle yapılması yönünde bir tercihte bulunduk. Ki bu doğru bir tercihti. Bu şekilde çalışmalarımız Maraş Caddesi'nde devam ediyor. Bu tür işte biraz önce sizler de arkadaşlar da görüntüye sundular sanırım. Su kuyusu olduğunu tahmin ettiğimiz bir yapı çıktı. Bu bugünlük çalışmalarımızı durdurdu.
Sayın Müdürüm, burada araya gireceğim. Anıtlar Kurulu veya Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu'yla bir ortak istişare yapıldı mı? Su kemeri olarak lanse edildi öncesinde ama gördüğümüz kadarıyla da şu anda arkadaşlar çalışıyorlar ve onun içerisindeki o moloz yığınını boşaltmaya çalışıyorlar. Belli ki bunun altında bu tür hadiselerle fazlalıkla karşılaşılacak. Siz de bu tarihi dokuya hiç dokunmadan sanıyorum çalışma devam edecek.
Tabii biz arkadaşlar bu yapıyı görür görmez haber verdiler. Biz de hemen çalışmaların durdurulması talimatını verdik. Belediye başkanımıza bildirdik ve durduk. İlgili kurumlar buraya haber verildi, davet edildi. Onlar geldiler. Onların vereceği rapora göre hareket edeceğiz ama kesinlikle dokunmayacağız. Gerekirse güzergahımızı, şu durduğumuz yeri görüyorsunuz. Güzergahımızı değişerek bu tür yapılara zarar vermeden çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ama bu tür yapıların çıkması tabii bizim takvimimizi biraz sekteye uğratıyor. Olsun, biz tarihimize saygılıyız.
Atalarımızın yaptığı ki görüyorsunuz ne kadar muazzam bir yapı. Onları kesinlikle koruyacağız ve çalışmalarımıza o şekilde devam edeceğiz. Meydan bölgesinde Maraş caddemizi bitirdikten sonra uzun sokakta içme suyu ve yağmur suyu imalatlarımız olacak. Çok az bir kanalizasyon çalışmamız olacak. Ara sokaklara gireceğiz ve burayı bitirdikten sonra yine trafiği aksatmamak için Gazipaşa caddemize gireceğiz ve orayı bitirdikten sonra da meydan bölgesini büyük oranda zaten tamamlamış olacağız ve rahata kavuşturmuş olacağız.
Buranın bir bitiriliş takvimi var mı Sayın Müdürüm?
Nisan ayının sonu gibi biz meydan bölgesinden tamamen çıkmayı planlamıştık. Bu tür yapılar önümüze çok fazla çıkmaz ve bizim çok fazla durmamıza sebep olmazsa ki bununla ilgili ilgili kurumların, kültür varlıklarını korumanın, belki Anıtlar Kurulu'nun burada ne kadar bir inceleme süresi olacak, bizi ne kadar durduracaklar bilmiyoruz. Ama bizim bu projeyi yaparken takvimimiz Nisan ayının sonu gibi buradan çıkmak üzerineydi. Planlamamızı çok güzel yaptık. Biz bu işin başlayıp bitirilmesi süresince yazılı olarak kayıt altına aldık firmayla. Hangi aylarda nerede çalışma yapılacak bunların tamamı takvime bağlanmış durumda. Şu anda gecikmeli olarak devam etmiyoruz. Biraz da önde devam ediyoruz. Belki meydan için konuşmuyorum. Diğer bölgelerde takvimi biraz daha öne çekme şansımız olacak. Mesela Konaklar'da ve Pelitli'de biz 2021'in ikinci yarısında belki sonuna doğru girmeyi planlıyorduk ama ilerleme sağladığımız için özellikle içme suyunda daha erken girmeyi planlıyoruz. Belki önümüzdeki günlerde oraya girmiş olacağız.
Beşiri tabii en çok şikayetin bize aksettirildiği, WhatsApp ihbar hattına her gün onlarca şikayetin geldiği bir bölge.
Evet. Evet.
Özellikle çalışma bitirildi ama sizler de toprağın tam anlamıyla yerleştikten sonra üstünün yapı malzemesinin dökülmesi planlanıyor. Ve vatandaşlar özellikle araçlarıyla çok ciddi problemler yaşıyorlar ki biz de dün yerinde gözlemledik. Tabakhane yokuşunda da benzer bir hadise vardı. Sizle beraber iletişime geçtik. Bu tür sıkıntılar sizin başınızı oldukça ağrıtıyor tabii.
Evet. Şimdi çok komple bir çalışma olduğu için bazı gecikmeler oluyor. Ama ben şunu size çok rahatlıkla söyleyebilirim. Ben meslek hayatım boyunca bu işlerle uğraştım. İller Bankası Bölge Müdürlüğüm, Şube Müdürlüğüm, Proje Müdürlüğüm, İmar Müdürlüğüm ve Kontrol Mühendisliklerim döneminde bu tür çalışmaları birçok ilde, belediyede yaptık. Bu kadar komplike bir çalışma hakikaten Türkiye'nin birçok yerinde alışılagelmiş bir çalışma ve yapılan bir çalışma değildir. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Bunu niye yapıyoruz? Çok uzun yıllar hizmet etsin diye, bu kazılmalar olmasın diye. Yine diğer yerlerin aksine burada bir uygulamaya soktuğumuz bir şey daha var. Esasında bu hatların açık olması lazım. Buraların testlerinin yapılması lazım. Ve sonradan asfaltının yapılması lazım. Bir miktar çökmenin sağlanması lazım. Bakın bu projenin esasında şu kırma taş dediğimiz şu taşlar yoktu.
Evet.
Yerinden çıkan malzemenin konulması vardı. Ama biz bunun teknik açıdan sıkıntılı olabileceğini, sonradan üst yapının, yolun çökmelere neden olacağını düşünerek büyük bir külfetin altına girdik belediye olarak. Büyükşehir Belediye'miz bunu kendisi temin ediyor, firmaya veriyor. Firma da kendisi buraya taşıyor ve bunu koyuyor. Daha fazla çökmenin önüne geçebilmek için.
Geçebilmek için.
Yine yataklama gömlekleme malzemesi dediğimiz boruların altına ve üstüne serdiğimiz nispeten daha ince 0,30 mm arasındaki bir malzemeyi de seriyoruz ki titreşimler meydana geldiğinde basınçlı hatlarda, özellikle içme suyunda o borulara zarar vermesin. Yani borunun sağlığı, sıhhati ve arızalara meydan vermemesi için bütün tedbirleri fenni noktada alıyoruz. Bunların üzerini normalde bu şekilde bırakmanız gerekir. Üzerinden en az bir kış geçmesi gerekir. Ama başkanımızın talimatıyla vatandaşlarımızın hayat standartını düşürmemek için biz buraları geçici betonla kaplıyoruz. Bu da ciddi bir maliyet. Ben başkanımızla beraber geçen hafta pazar günü hafta sonu bütün Beşirliği, kalkınmayı tamamını gezdik ve orada araçların öyle kırılıp dökülebileceği gibi bir şey olmadığını gördük. Hatta ben bunu mecliste arz etmek için araçlara bindirdik. Araç kamerasıyla beraber bütün sokakların görüntüsünü çektik. Bunu sizlere bizim basın danışmanımız versin. Siz de yayınlarsanız çok memnun olurum. Vatandaşın burada şöyle bir aceleciliği var. Bir an evvel asfalt yapılsın gitsin. Onlar geçici, asla öyle kalmayacaklar. Sağlıklı birinci sınıf bir asfalt kaplama malzemesi oraya yapılacak. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Biz hemen aceleci davransaydık, günü kurtarmak için oraya asfaltı döküp geçseydik. Ocak ayındayız, Mart ayı, Nisan ayı gibi orada çökmeler olsaydı. Aynı vatandaşımız bu sefer diyecekti ki yaptıkları asfalta bak. Bu kadar olur. Dün 3 ay önce yaptılar, şimdi çöktü denilecekti doğal olarak. Biz şu anda gelen tepkileri göğüsleyip böyle bir şeye sebep olmamayı daha doğru bulduk. İşi ilmine göre, fennine göre yapma çabasındayız. Ama dediğim gibi yine birçok yerde olmayan o beton kaplamalar ciddi bir maliyette yapıldı. Tekraren ve tekraren söylüyorum. Başkanımız mecliste söyledi, bütün programlarda da söyledi. Bunlar geçici, kesinlikle geçici kaplamalar. Oturmalar tamamlandıktan sonra, abone bağlantıları yapıldıktan sonra, o boru testleri yapıldıktan sonra ve o şebekeden, yeni şebekeden evlere su verildikten sonra oluşabilecek arızalar da tespit edildikten sonra bir daha kazılmaması için mutlaka yine arızalar olacaktır bu kadar olmasa da, ama Minimize etmek için bunların hepsi yapıldıktan sonra bu işleri yapmak istiyoruz. Yani bir sıralamayla yapmak istiyoruz. Yoksa günü kurtarmak adına yapılsa inanın şuralar bu kadar sürmez.
Evet.
Biz bu kadar üzerinde durmasak, bu kadar yıllık müktesebatımızı buraya yansıtmasak, bazı şeylere müsaade etsek nedir mesela? Şu hattın içerisine, gördüğünüz hattın içerisine kanalizasyonu, yağmur suyunu, içme suyunu, içme suyu servis hatlarını, doğalgazı, telekomünikasyonu, varsa elektriği koyabilirsiniz. Yapıp geçersiniz. Şu an için herkes der ki maşallah ya ne kadar hızlı hareket ettiler, yaptılar, gittiler. İşlerini çok iyi yapıyorlar, şey yapıyorlar. Ama fenli mi? Değil. En altta kanalizasyon hattında arıza meydana geldi. Orayı kazacaksınız. Oraya ininceye kadar en üstte fiber optik var. Onun altında doğalgaz var. Onun altında içme suyu var. Onun altında yağmur suyu var. Onun altında kanalizasyon var. Kanalizasyona ulaşmak için bu dördünü kırmanız lazım.
Evet.
Hangisi mantıklı? Bunun vatandaşlarımız bunun takdirini kendileri yapsınlar. Burada dediğim gibi Büyükşehir Belediye Başkanımızın Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndaki, bizim İller Bankası'ndaki ve Van'daki 10 yılları aşan müktesebatımıza güvensinler ve bu işlerin böyle yapılması gerektiğini bilsinler istiyoruz. Ve ona göre kendilerinden sabır istirham ediyoruz. Çünkü bu bir daha 50 yıl, en az 50 yıl böyle bir çalışmaya gark olmayacak Trabzon Allah'ın izniyle. Büyük bir çalışma, kapsamlı bir çalışma.
Müdürüm, şunu da sorayım, işte Beşirli dedik, batı tarafından doğu tarafına doğru gelen bir hat var. Trabzon'un genelinde bu çalışma devam ediyor ama biten bir çalışma var mı? Biten bir bölge var mı?
Tabii Beşirli'de içme suyunun %95'i bitti. Kalkınma bölgesinde %85'i bitti içme suyunun. Ama dediğim gibi geriden bu sefer kanalizasyon yağmur suyu geliyor.
Evet.
Doğalgaz belki gelecek yer yer. Bu fiber kablolama gelecek. Dolayısıyla bu tamamı bittikten sonra bu kaplamalar yapılacak. Zaten biz onların takvimlerini bildiriyoruz. Sizler de yayınlıyorsunuz. Kapalı yollardan tutun ne zaman biteceğine dair. Şu anda mesela vanalar takılmaya başlandı Beşirli'de. Abone bağlantıları yapılmaya başlandı. Testler yapıldıktan sonra müşavir firma tarafından ve İPA yetkilileri tarafından bizim de katılımımızda testler yapılıp borulardan artık kaçak olmadığı anlaşılınca artık yeni hattan ilk defa evlere, şebekelere su vereceğiz. Şu anda vanalar takılıyor. Mesela diyorlar ya bir daha kazdılar. Şimdi yağmur suyu ızgaraları yapıyoruz. Yağmur suyu eksikliği çok mesela Trabzon'da.
Burada araya gireyim. Çok güzel bir proje de bize ulaşmıştı bir vatandaşımız tarafından. Apartmanlarda yeni nesil yağmur suyunu toplama projesi de Büyükşehir Belediyesi gündeminde ve bunların önümüzdeki dönemde şehrin belirli yerlerinde toplanma alanları, depolar gibi bir alan oluşturulup orada elde edilecek olan suyu değerlendirme gibi bir gündem söz konusu olabilir mi Sayın Müdürüm?
Tabii yağmur hasadı dediğimiz bir proje üzerinde arkadaşlarımız çalışıyorlar. Büyükşehir Belediye Başkanımıza daha arz etmedik çünkü proje kemale ermedi.
Evet.
Biz onu özellikle tarımsal sulamanın çok yapıldığı kırsal mahallelerde uygulamaya koymak istiyoruz. Onunla ilgili birkaç muhtarımızla görüştük, irtibata geçtik. Onlar bize pilot evler belirleyecekler. Kendileri depoları tedarik ederse bütün tesisatlarını biz yapacağız. Ve sulamalarını o biriken yağmur sularından yapmalarını sağlayacağız. Bu şekilde bizim içme suyunun kullanmalarının ve susuzluğun bir nebze önüne geçmiş olacağız.
Bu da çok güzel bir proje olarak hayata geçmiş olacak.
Tabii inovatif bir proje ama dediğim gibi daha o noktaya gelmemize, özellikle şehir merkezinde gelmemize zaman var. Çünkü bu projeleri bitirmemiz lazım. Bizim şu anda yaptığımız şey işte arkadaşlar Cumhuriyet Caddesi'nden başladılar birçok yerden. İlk kendi oturduğum apartmandan başlamışlardı 1,5 yıl önce. Yağmur sularının kanalizasyonlara bağlı olduğunu gördük çoğu yerde.
Evet.
Bu kokuya neden oluyor, kirlenmeye neden oluyor, doluluğa neden oluyor, taşmaya neden oluyor ve ileride yapmayı planladığımız atık su arıtma tesisinin çalışmasına engel olacak. Çünkü temiz su atık su arıtma tesisine girdi mi oluşan, yani arıtmaya sebep olan, arıtmayı gerçekleştiren bakterilerin ölümüne neden oluyor. Biz onun da tedbirlerini şimdiden alıyoruz. İşte bu yağmur suyu hatlarını bu yüzden döşüyoruz. Şu karşıda gördüğünüz apartmanların birçoğunun yağmur suyu çatı olukları kanalizasyona bağlı. Bu ciddi bir sıkıntı doğuruyor. Bu yağmur suyu hatlarını yaptıktan sonra üst yapı çalışması da bitince asfaltlamayla beraber bütün bunları da kanalizasyonlardan keseceğiz. Kesmeye başladık şimdi. Ama tamamen keseceğiz. Yani yağmur suyu, çatı suları da dahil yağmur suyu hattından gidecek. Kanalizasyon, kanalizasyon hattından akıp gidecek. Yani mesela şu anda böyle ilahi bir kudret bizim bir arıtma tesisini getirse oraya koysa çalıştıramayız.
Evet.
Çünkü yağmur suyuyla kanalizasyon suyu karışık gidiyor. Ve orada bakteri üremesini engel oluyor. Dolayısıyla çalıştıramayız. Biz yapacağımız, ileride yapmayı planladığımız atık su arıtma tesisinin de esasında bir altlığını, altyapısını oluşturuyoruz. Bunlar birbiriyle zincirleme devam eden işlerdir. Altyapı komplike bir iştir. Bunların hepsini birlikte düşünmeniz lazım. Allah'a şükür biz de bunu 1,5 yıl öncesinden başlayarak düşünmeye ve dert etmeye başladık ve şu anda 8. ayda kazma vuruldu. Şu ana kadar 67-68 kilometre içme suyu Hattını döşedik. Yağmur su ve kanalizasyon hatlarımız da yaklaşık 4000 metreyi buldu. Onlar çok yavaş gelen imalatlardır. Görüyorsunuz her bir borunun boyunu böyle. Evet. Bir de bu bölgede kaya çıktı. Ciddi bir kaya çıktı. Bu imalatları gerçekleştirmeye başladık. İnşallah kazasız belasız belirlenen takvimden 4 yıl gibi bir süre bitirilmişti ama biçilmişti, süre verilmişti. Biz bunu 2023 yılının ilk yarısında, en kötü ilk yarısında bitireceğiz inşallah bir aksilik olmazsa. Vatandaşlarımız serzenişlerinde haklıdırlar ama takdir edersiniz ki bu işin de başka yapılma yolu, yöntemi yok. Güvensinler, inanın şu tedbirler, şu çalışmalar, bu kaplamalar tamamen bunların göstergesi. Yerinde malzemeyi koysaydık Tuncay Bey, inanın buralarda çamurdan kimse yürüyemezdi şu anda. Ama bakın kırma taş koyuyoruz. Hiç kaplama yapmadığımız zaman bile bakın hiç sağda solda çamur yok, şey yok. Çamur olan yerleri de anında müdahale ediyoruz. Bazen vatandaşlarımızın müdahalesi oluyor. Onu da söyleyeyim. İşte geçen gün mesela siz mi paylaşmıştınız bilmiyorum. Bir kapak konulmuştu bacanın üzerine.
Evet.
Kapak alınmış, kenara konulmuştu.
Evet.
Yani hiç kapak olmasa anlayacağım. Bizim ihmalimiz ama yani kapağı da getirip oraya üstüne koymuşuz. Alıp kenara koyan birileri var. Hiç kapak olmasa diyecektim bizim suçumuz ama kapak geldikten sonra da böyle müdahaleler de oluyor. Tabii yüzlerce işçi çalışıyor. Hepsinin başına bir adam dikmeniz mümkün değil. Onların ihmalleri oluyor. Herkes aynı duyarlılıkta olmuyor. Çok önemli ve kolay kolay kimsenin girmek istemediği bir çalışmadır. Bu anlamda başta Murat Başkanımız olmak üzere bizlere güvensinler. Biz onların geleceği için elimizden gelen her şeyi gece gündüz demeden yapıyoruz.
Çok çok teşekkür edelim. Stüdyoda da ağırlayacağız Sayın Müdürümü. Böyle program tadında en azından Trabzon'da gerçekleştirilen ve halen devam eden projelerle ilgili, altyapı çalışması ile ilgili son verileri sahada aldık. Sayın Müdürümüzü stüdyoya davet etmedik ama o hak bizde saklı. En azından buradaki manzarayı ekranlarınıza getirdik. Bir su kemeri olmadığını, bir su kuyusu olduğunu sizlere aksettirdik, anlattık. Sayın Ali Müdürümüze çok çok teşekkür edelim. Bu değerli bilgileri bizlerle paylaştığı için. Son mesaj, vatandaşlarımız biraz daha sabır ve sükunet gösterecekler. Trabzon'da yaklaşık 50 yıldır yapılmayan bir hizmetin şu anda hayata geçirildiğini ve çalışmaların son sürat devam ettiğini, biraz daha sabır ve sükunetle bu çalışmaların tamamlanmasını beklemekten başka bir durumumuzun olmadığını ifade ettiler sevgili izleyenler.